Merhaba çocuklar. Bugün masal diyarına yolculuk etmek için sihirli halıma yaslandım. Ve benimle beraber bu masal diyarına yolcu edecek çocukları heyecanla bekliyorum. O zaman masal diyarına yolculuk etmek için hemen portakalı soyalım mı? E hadi o zaman. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir masal uydurdum, başlasın masal saati. Evet, bir varmış, bir yokmuş. Bir gün varmış, bir gün yokmuş. Çok uzak bir diyarda kocaman bir hayvanlar alemi varmış. Bu hayvanlar aleminin aslan kralı bir gün çok hasta olmuş. Öyle hasta olmuş, öyle hasta olmuş ki başı çok ağrıyor. Ama öyle sıradan bir baş ağrısı değil. Gözlüklerinden sanki şimşekler çakıyor. Beyninde sanki volkanlar patlıyor. İşte öyle bir ağrıymış. Bizim aslan kral bu ağrıya dayanamaz olmuş. O kadar çok acı çekiyormuş ki yardımcıları daha fazla dayanamamış. Koşmuşlar, hayvanlar aleminin en bilge doktoru olan ayıyı alıp getirmişler Aslan Kral'ın yanına. Aslan Kralım, sana en bilge doktor ayıyı getirdik. O sizi tedavi edecek demişler. En bilge doktor ayı Aslan Kral'a şöyle bir bakmış. Sonra demiş ki, şimdi size bir sır vereceğim. Gideceksiniz, Aslan Kral'ın başını sımsıkı bağlamak için bir kumaş bulacaksınız. Ama bu öyle sıradan bir kumaş değil ha. İpek bir kumaş olacak. O ipek kumaşı alıp getirecek, Aslan Kral'ın başına sımsıkı böyle ıı, bağlayacaksınız. Bunu yaptıktan sonra hayvanlar aleminin en lezzetli balını alıp Aslan Kral'ın önüne koyacaksınız. Aslan Kral başında ipek kumaşla başlayacak balı yemeye. Ama başından o ipek kumaşı çıkarmayacak. Balını da yiyebildiği kadarını yiyecek. Yiyemediğini de hemen alıp bana getireceksiniz demiş.
Bizim yardımcılar, e bundan kolay ne var? Hemen gidip ipek kumaşı bulup havayı hayvanlar aleminin en lezzetli balını kralımızın önüne getirelim demişler. Koşmuşlar, koşmuşlar, gitmişler. Kumaşı bulmuşlar. Bizim aslanın başına bağlamışlar. Önüne de oturtturmuşlar koskocaman bir balı. Ama bu işte bir aksilik var. Bizim aslan kralın başının ağrısı geçmeyi bırak, daha da çok artmış. E, bu kadar başı ağrıyorken daha fazla balı da yiyememiş. E, tek bir çare kalmış. Aslan kralın elinden alıp balı ayıya götürmüşler. Ayı öyle mutlu olmuş ki, çünkü Aslan Kral balın neredeyse bir kaşık bile alamamış, hiçbir şekilde yiyememiş. E, bütün bal da bizim uyanık ayıya kalmış. Bizim ayı almış balı hapur hupur hapur hupur yemiş. Ama Aslan Kral'ın başının ağrısı bir türlü geçmiyormuş. Aslan Kral yardımcılarına demiş ki, hemen gidin o hızlı tavşanları alın gelin demiş. Yardımcılar koştur koştur gizli gidip ülkenin en hızlı dört tavşanını alıp Aslan Kral'ın önüne çıkarmışlar. Aslan Kral başını tuta tuta başlamış konuşmaya. Hey tavşanlar, şimdi size bir görev vereceğim. Bütün dünyayı dolaşıp bana bütün hayvanları toplayacaksınız. Her biri bana yardımcı olmak için bir çare arayacak. Tez elden gidin, bütün hayvanlara haber verin. Durumumu çok iyi anlatın demiş. Tavşanlar başlamışlar koşmaya. Koşmuşlar koşmuşlar. Gördükleri her tavşana Aslan Kral'ın halini anlatmışlar. Öyle anlatmışlar ki bütün hayvanlar koşa koşa sarayın yolunu tutmuş. Kralıma ne fayda sağlar, ne yapsak da ona yardımcı olsak diye aramışlar, taramışlar. Kitaplara bakmışlar, ormanlara gitmişler. Öyle şeyler yapmışlar ki ama ne yaparlarsa yapsınlar söyledikleri hiçbir şey bizim krala etki etmiyormuş. Tam bu sırada kralın dikkatini bir şey çekmiş. Hey ahali, bütün hayvanlar burada. E, peki tilki nerede? Siz tilkiye haber vermediniz mi? Benim nasıl hasta olduğumu anlatmadınız mı? Belki çare ondadır. O nasıl gelmez benim halime demiş.
Kimse cevap vermezken tilkinin düşmanı kurt atılmış. Sevgili kralım, ben tilkiye söyledim. Kralımız çok hasta, şifa arıyor. Bütün hepimizi huzuruna çağırdı dedim. Ama biliyor musunuz? Tilki dedi ki, bana ne ya? Bana ne? Hastaysa iyileşmenin yolunu kendi bulsun. Ne uğraşacağım ya? Bana ne? İstiyorsa hiç iyileşmesin. Umurumda bile değil dedi. Hii, kralım ben öyle şaşırdım, öyle şaşırdım ki. Tilki kardeş sen ne söylüyorsun? Bir kendine gel dedim. Ama umrunda bile olmadı. Sizi attı tuttu, yerden yere vurdu vurdu. Benden söylemesi kralım demiş. Kral öyle sinirlenmiş, öyle sinirlenmiş ki tez elden gidin, tilkiyi bulun, getirin huzuruma demiş. Bütün yardımcıları gitmişler, dere tepe inmişler, tilkiyi saklandığı ininde bulmuşlar. Tilkiyi alıp Aslan Kral'ın karşısına çıkarmışlar. Buyurun Aslan Kralım, beni çağırmışsınız demiş tilki. Aslan Kral bir yandan başını tutup bir yandan öfkeyle kükremiş. Hey sen tilki, benim ne kadar hasta olduğumu bilmiyor musun? Ben bu kadar hastayken böyle konuşmaya utanmıyor musun demiş. Tilki hemen başlamış açıklama yapmaya. Sayın tilkim, aslan kralım, benim biricik hükümdarım. Ben sizin için şifa aramaya gittim. Size fayda sağlayacak, acılarınızdan arındıracak şifalı bitkileri bulmaya gittim demiş. E demiş aslan kral, peki buldun mu? Tabii ki de aslan kralım, bulmaz olur muyum? Sizin şifanız bende. Ve tilki başlamış anlatmaya. Sevgili kralım, şimdi buradaki kurdun tüylerini kırt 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 diye keseceğiz. Bir kazanın içerisine koyacağız. Ama bütün tüylerini kırpacağız. Sonra da benim yanımda getirdiğim ebegümeci otunu alıp onu da kazanın içine atacağız. Sonra kaynar su koyup bir güzel karıştıracağız. Karıştır, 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 karıştır. Fokur fokur kaynayınca ve onu alıp soğumaya bırakacağız. O soğuduktan sonra süzeceğiz. Siz içeceksiniz. Biraz da uyudun mu hiçbir şeyiniz kalmayacak demiş.
E bizim Aslan Kral'ın da yapacak başka hiçbir şey yokmuş. Tilkiye inanmış inanmasına ama burada asıl yanan bizim tilkiye iftira atan kurt olmuş. Kurdu yakaladıkları gibi kurt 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 bütün tüylerini kesmişler. Kestiklerini atmışlar kazana. Kestiklerini atmışlar kazana. Bizim görkemli kurt tüysüz kalmış. Öyle kötü gözükmüş, öyle kötü gözükmüş ki utancından sarayı terk edip kimsenin görmediği diyarlara gitmiş. E bizim tilki de sen misin bana iftira atan? Yalan söylemenin sonu budur işte deyip almış başını gitmiş diyarlara. Gezmiş, tozmuş, eğlenmiş. E peki bizim Aslan Kral'a ne olmuş? E işte bu rivayette böyle bilinmez bir diyarda uçup gitmiş. Acaba bizim Aslan Kral'ın başının ağrısı geçmiş mi? Ama bunun cevabı bende değil. Bence bunun cevabı sizde. Acaba bizim bu karışım Aslan Kral'a şifa olmuş mu? Olmuş mu, olmamış mı bilmem ama bir bildiğim varsa o da yalan söylememek. Bak, söylediği yalan kurdun başına bela açtı. Ee, bu bela da onu çok sevdiği ülkeden uzaklara kaçmasına sebep oldu. Siz siz olun çocuklar, yalan söylemek yerine doğruyu söyleyin. Doğruyu söyleyin ki insanlar size inansın. Ee, siz de kurdun yaşadığı bu talihsiz olayı yaşamayın. Evet, bizim hikayemiz aklımızda kocaman bir soru işaretiyle kaldı. Yalan söylememeyi öğrenirken sihirli halımıza binip bakalım Aslan Kral iyileşmiş mi? E hadi o zaman hep beraber bunu düşünerek uykuya dalalım. Belki rüyanıza Aslan Kral gelir ve ben iyileştim çocuklar deyip size bir selam verir. E hadi o zaman iyi uykular, hoşça kalın.